Mankenlere taş çıkarır.
Bak bir şey yok uzak.
Köyümüzde e, yüzyıllarca kestane yapıyoruz. Yani asır, asırlık ağaçlarımız var. E, bunun altı yüz dönüm üzerinde kestane bahçelerimiz var. E, bunun e, bize üretimi katkısı yüz elli ton civarında kestane üretiyoruz. E, ayrıca e, bu fabrikayı eli birlik yaptık. Yani e, şimdi önceden elle işliyorduk kestanemize. Şimdi fabrikada işliyoruz. Daha teknik, daha güzel. Her şey daha güzel oldu.
Kooperatifimiz Dünya Bankası ve özel idare ile bir tesis yaptı. Kestane işletme tesisi yaptık. Kestane işletme tesisimiz köy bazı ve Dünya Banka, e, Dünya Bankası ile özel idare beraber yapıldı. doksan milyar, iki yüz milyar mal oldu. Yarısını özel idare, yarısını Dünya Bankası karşıladı. Çok memnunuz. Önceden e, kestane pazar yerinde yarısını satıyorduk, yarısını geri getiriyorduk. Yani tesisimiz kestanemizi e, tansif ediyor, paketliyoruz. İhracatı daha yönelik, daha iyi oldu yani ihracat için, ihracat amacıyla. bir, iki, üç, dört sınıf, sınıf ayırıyor kestanemize. Siliyor. E, paketleme makinemiz var, paketliyor.
Böyle el değmeden üreten.
El değmiyle üretiyor efendim. Çevre illerden, köy, köyümüzden kestane isteği başladı. İzmir gibi, Bursa gibi, mesela e, Fransa gibi yerlerden de kestane isteğimiz bu sene gerçekleşmeye başladı. İnşallah ileride de devam edecek.
Kestanemiz yüzde ellisi çerezlik. Bu Buldan çevresi Denizli bölgesine daha çok gidiyor. Daha uzak yerlere gittiği oluyor yani gidiyor. Yüzde ellisi de kestane şekeri yapılmak amacıyla Bursa'ya, İzmir tarafına da birkaç yere gönderildi. Gönderirken zorlandığımız noktalar bu tesis yapıldıktan sonra biraz daha rahatladı. Ta, sınıflandırılıyor, tasnif yapılıyor. E, temizlendikten sonra fileler, file isteyen fileleme şeklinde isterse çuval şeklinde gönderiyoruz. Dış piyasaya açılmak için standart getirildiği için Avrupa Birliği tarafından daha pazarlamada daha kolaylıklar sağlanacaktır bu şekilde.
Bu kestanenin ne tür özelliği var?
Kestanemiz şeker kestane, yani hem çerezlik hem şekerlemede kullanıldığı için tat oranması değişik. Yani diğer bölgelere benzemiyor kestanemiz. Tescilli marka, yani isim markamızı da aldık. Kestanemiz dağda yetişiyor. yüzde ellisi kapama bahçe şeklinde, yüzde ellisi orman arazisi içinde olduğu için e, ilaç kullanımı yok. Gübre, e, kimyasal gübre kullanımı yok. Sadece hayvan gübresiyle e, suyu olanlar sulama şeklinde, e, ihtiyaç şey, zamanı olanlar da çapa şeklinde çapalamayla sadece bu kadar maliyette şey yapıyorlar.
Önceden tüccarlarımızı veriyorduk. Yarısını ödüyordu, yarısını paramızın dolandırıyordu. Şimdi bu tesisin yapılması bizim için çok Yani önemli oldu. Fiyatlarımız daha önceki nazaran şu durumlarda biraz daha kaliteli yani. Köyümüzün kestanesi yuvarlak olur. Tat bakımından biraz daha çevre köylerine nazaran Bursa kestanesine üstün kestanemiz. O bakımdan yani biz ihracatta daha ileride gelişmesini sağlıyoruz.